O'nun Başı'nı Bize Bırakın. Çünkü o bizim meclisimize başını soktu. Bu söz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin camide Allah zikrettiği mecliste söylendi ve öyle kolay bir söz değil. Bir kafir camiden yükselen zikir seslerini duyar. Merakla camdan içeri bakar. Belki bir açık bulurum der. Ama içeride sadece Allah'ı anan Geylani Hazretleri ve cemaati vardır. Umutsuzca evine döner. Gece olur. Rüyasında cehenneme sürüklendiğini görür. Zebaniler onu götürürken birden Geylani Hazretleri meclisinden çıkarak görünür ve haykırır. O'nun başını bize bırakın. Çünkü o bizim meclisimize başını soktu. Adam korkuyla uyanır ve soluğu Hazretlerin yanında alır. Tam konuşacakken eğer başını değil de vücudunu da soksaydın onu da kurtarırdın. O anda kalbi sarsılır, secdeye kapanır, şehadet getirir ve iman nuruyla kurtuluşa erer. Bizleri de kurtuluşa erenlerden eyle Allah'ım. Amin.